I believe it, I can see it. If it's in my sights, I achieve it. Ain't no leaving, no defeating. Show up complete and repeat it.
Öncelikle Riot Türkiye'ye tekrar teşekkür ederim. Böyle bir etkinlikte bizi var ettiği için, böyle bir ortam oluşturduğu için ve böyle bir seyir partisi bize sunduğu için. Çok keyifli. Ne olursa olsun. Mesela şey çok komik. İnsanlar burada akabinde oyun oynuyor ama arkada da Watch Party'de ajan tanıtıyor falan. Adam kendini derecesize kaptırmış, dereceliye kaptırmış falan. Yani inanılmaz güzel bir ortam. Ev gibi, herkesin istediği bir ortam. Çok keyifli, çok eğlenceli. Teşekkürler.
I believe it, I can see it. If it's in my sights, I achieve it. Ain't no leaving, no defeating. Show up complete and repeat it. I believe it, I can see it. If it's in my sights, I achieve it. Ain't no leaving, no defeating. Show up complete and repeat it.
League of Legends oyununda 2016 yılında Aram modunda tanıştık. Ekleştikten sonra konuşmaya, oyun oynamaya devam ettik ve aradan 8 yıl sonra hala beraberiz ve evliyiz.
LoL'le tanıştık ama FPS türü oyunları seviyorduk biz. O yüzden Valorant çıkar çıkmaz beta'dan beri oynamaya başladık. Benim en sevdiğim ajan Yoru.
Benim en sevdiğim birim kesinlikle Smoke Juice.
I believe it, I can see it. If it's in my sights, I achieve it. Ain't no leaving, no defeating. Show up complete and repeat it. I believe it, I can see it. If it's in my sights, I achieve it. Ain't no leaving, no defeating. Show up complete and repeat it. Every day, rule that game. I always go 100%. Start to end. Every day, rule that game. I always go 100%. Start to end.